Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Watch Dogs'un ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunun ilk dakikalarına sizlerle birlikte göz atacağız. Aslında bu hem ilk izlenim hem de ilk bölüm olacak. Eğer yeterli beğeni gelirse bu bölümden daha sonraki bölümlerde sizlere sunulacak arkadaşlar. Yani oyunu bitirene kadar seri bir şekilde oynayacağız. Dilerseniz ben hemen şöyle oyuna New Game diyerek bir giriş yapmak istiyorum. Daha önce ben sizlere sunmadan biraz oynadım arkadaşlar. Watch Dogs hakkında biraz bahsetmem gerekirse bu oyunu çok fazlasıyla GTA ile kıyaslama yanlışına kapıldılar diyebilirim. Çünkü çok fazlasıyla videolarından falan işte oynanış yapısından GTA ile çok kıyaslandı. Ancak bu oyunun belki de yani oyuncular üzerinde en büyük hatası da bu oldu. Çünkü oyun başlı başına farklı bir oyun arkadaşlar. Yani Watch Dogs'u kendi alanında yani kendine has bir şekilde değerlendirdiğimiz zaman gayet güzel bir oyun. Yani gerek konusu gerek oynanışıyla gayet güzel bir oyun. Ancak yani bu oyunu GTA ile kıyaslamak biraz açıkçası saçma olmuş diye düşünüyorum. Evet, bu arada oyunun ilk introsu göründü. Ben sizlere biraz oyunun hikayesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Aiden diye bir karakterimiz var oyunda ve ailesi daha önce bir kumpasa kurban gitmiş abi. Yani bir olaya girmişler. Ondan sonra Aiden da bu olayın sorumlularını şu an görmüş olduğunuz karakter yakalamaya çalışıyor. Arkadaşlar benim çok severek izlediğim Person of Interest dizisi var. İnternette araştırırsanız göreceksiniz. Hikaye olarak gerçekten çok benziyor. Yani arka planda bilgisayarcı bir eleman ve sahada bu tarz işleri gören bir ajan var. Yani iki kişiyle birlikte işte sokak kameralarını, işte banka ATM'lerini, her türlü elektronik cihazı hackleyebiliyorlar.
Floating in a cloud of Sent from the sky.
Bu oyun biraz o diziden esinlenmiş gibi duruyor.
It's ours.
Evet, şöyle ilk introsunu izliyoruz.
Stay focused.
Dediğim gibi arkadaşlar Watch Dogs çok büyük beklentiyle beklenen bir oyunda oyuncular tarafından, ancak sürekli GTA ile karşılaştırma hatasına düştüler diyebilirim.
How much we got? We are the modern day siphoning data captured.
Çünkü bu oyun bana göre ne tam manasıyla GTA ne de tam manasıyla Splinter Cell arkadaşlar. Hepsinden biraz karışım almış. Ben bu oyunu zaten sürekli GTA'dan ziyade Assassin's Creed ile çok fazla özdeşleştiriyordum.
You know what else is going on?
Yani Assassin's Creed'in farklı bir versiyonu gibi.
Stick to the plan.
Aslında oyunu oynarken şunu anlıyorsunuz arkadaşlar.
Adventure, my boy.
Biraz Splinter Cell, biraz Assassin's Creed ve biraz da GTA olayına girmişler. Yani hepsinin karışımı olmuş.
Almost
Gayet de güzel olmuş arkadaşlar. Yani güzel bir hikayesi ve oynanışı var.
Don't
Ancak her zaman dediğim gibi bu oyunu kendi alanında değerlendirmek lazım. Gerçi bunda geliştiricilerin de suçu var arkadaşlar. Biraz böyle oyunu çok fazlasıyla piyasaya sürerken oyuncuları çok çok büyük bir beklenti içerisine soktular ve sonucunda da biraz hayal kırıklığı yaşandı açıkçası.
It's over. I'm disappointed.
Ancak kendi alanında değerlendirdiğimiz zaman Watch Dogs gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Yani oynamaktan keyif alacağınızı düşünüyorum. Evet abi, bu arada olaya giriyoruz.
One of our contractors ran a search for the hackers in a Malak.
Dediğim gibi arkadaşlar bu hem ilk izlenim videosu hem de ilk bölüm olabilir. Yani yeterli beğeni gelirse Watch Dogs'un bu ilk bölümüne
Family, if you need to. This guy's hacked Is that a problem?
devamını getirebiliriz arkadaşlar. Evet, bu arada ben oyunu Gamepad'le oynuyorum. Genelde bu tarz oyunlar arkadaşlar Gamepad'le oynamak daha kolayıma geliyor. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar. O bu ne ya? Teddy gördüm sanki abi. <laughs> Biliyorsunuz Among the Sleep oynuyoruz. Orada taklacı bir ayıcığımız var. Evet abi, Teddy. Güzel. <laughs> Teddy de yalnız her olaya giriyor yani ha. Evet arkadaşlar, karakterimizin anladığım kadarıyla ailesini ortadan kaldırıyorlar ya da bir suikast falan düzenliyorlar. Daha sonrasında biz de bu olayın faillerinin peşine düşüyoruz. Sahadaki elemanız arkadaşlar. Aynı zamanda geri planda bilgisayarcı bir eleman daha var. Onun da yardımıyla bayağı büyük işler başarıyoruz. Evet. İlk olaya girdik.
Who gave the order?
Arkadaşlar oyunu daha önce oynadığım için sizlere grafiklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Watch Dogs'un grafikleri gerçekten çok güzel. Yani yeni nesil grafiklerle tasarlandığını gerçekten belli ediyor arkadaşlar. Bunu oyuna girer girmez anlıyorsunuz. Bu arada ara introlarda oyun içi grafiklerden oluşuyor. Gayet güzel bir grafik yapısı var arkadaşlar.
I'll tell your name. Lena.
Evet abi. Olaya gireceğiz. Evet, buraya geçelim.
Who gave the order?
Evet, olayın faillerinden biri bu eleman. Evet, şu an ötmeye başlayacak. <laughs> Çek abi, çek dedi.
How's your memory now?
<laughs> Tırstın değil mi taklacı seni?
Evet, beyzbol sopasıyla bir elemanı yere çakalım abi. Beyzbol sopasıyla şekil yapmaya çalışıyor. Evet. Nihayet oyuna giriş yapabildik arkadaşlar. Tam manasıyla şu an karakterin kontrolü bizde.
I barely talk to you.
Evet abi, ne yapacağız şimdi? Hackleme olayına gireceğiz. Hop. Neymiş o? <laughs> Kola makinesini bile hackleyebiliyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şuradan cihazı alayım. Evet, şöyle bir hack olayına gireceğiz de bir dakika abi. Burada bir kamera falan mı bekliyorduk? Ne yapıyorduk? Ha, evet, elemanın telefonunu ekliyorduk arkadaşlar.
I need to keep moving.
Evet, geçelim.
Yo, Maurice! Yo, what's shaking, motherfucker?
Where the hell you been?
What?
Evet. Nerede kaldın diyor. Sen de değil benle konuşuyordu falan dedi.
You for 2 minutes.
Give me my bullets.
Ondan sonra taklaya getirdi abi elemanı.
I tossed them. But you said you'd kill him otherwise.
I told you to hold on to them, Jordy.
Evet, bu Çinli elemandı arkadaşlar.
Where you been, anyway?
Bize bir nevi yardımcı olacak ancak herhalde onunla alakalı da bir
I had to make a call. You get what you need from Maurice?
Chicago police!
sıkıntı yaşıyoruz oyunda anladığım kadarıyla.
If there's anybody in here, identify yourselves.
Yani bir nevi yardım etmek zorundayız arkadaşlar.
Body here.
Yani daha sonrası için spoiler vermiyorum.
Definitely a Viceroy. The weapon gunshot wound.
Zaten ben de bir iki bölüm
I got another corpse for the Viceroy.
oynadım en fazla. Evet, şurada elemanlar var. Onları geçeceğiz abi. Bir bakalım.
Why'd they have to biggest gang in the city Trying to ruin it for everybody?
Şöyle ufaktan biz kaykılsak şuradan nasıl olur? Çok güzel.
Squad, we've got two bodies in base gangbanger.
Arkadaşlar dediğim gibi biraz Splinter Cell, biraz Assassin's Creed, biraz da GTA. Yani 3 oyundan biraz yani 3 oyunun özelliklerinden biraz bu oyunu aktarın. Alın size Watch Dogs. Yani olay bu arkadaşlar. Dediğim gibi kendi alanında bu oyunu değerlendirirsek gayet güzel bir oynanışı var. Evet, şuradan bir hack olayına girelim abi.
Looks like it unlocks from the other side.
Bu arada bu ilk izlenim videosu olduğu için ben sizlere hem bir taraftan ufaktan incelemesini yapıyorum arkadaşlar. Bir taraftan da oyunu oynuyoruz ilk bölüm olarak. Evet, şurada bir kamera olayına girelim bakalım. Evet, içerideki kamerayı hackleyeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an kameradan kameraya geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve diğer bölümleri de görebiliyoruz. Hatta şu karşıdakine geçelim. Buradan görüş açımız daha güzel. Evet, kapıyı açacağız. Kamera üzerinden diğer olaylara girişebiliyoruz. Gayet de güzel.
He's not worried unless I get reason.
Evet, bir bakalım abi. Elemanın dikkatini çekeceğiz şimdi. Şuradan bir tane elektronik parça aldık. Evet, şeyi seçelim abicim. Aldığımız parçayı. Bir dakika, tekrar bir. Evet, şöyle bir olaya gireceğiz. Yalnız abi bir dakika dur bakayım. Evet, tamam. Evet. Oradan bir ses yapacağız. Elemanın dikkatini çekeceğiz ve şuradan kaykılacağız arkadaşlar. Evet, şöyle yukarı doğru bir kaykılalım.
Hey you, sir.
Evet, kalabalık bir mekana geldik.
Yeah, you over here. Hell, we're just talking.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün karakterlerle etkileşime geçebiliyoruz.
Don't keep your hands where I can see them.
Yani cep telefonlarını falan hackleyebiliyoruz.
Get back now. Your vice with you, aren't you?
O an kimle konuştuklarını, kimle mesajlaştıklarını falan görebiliyoruz arkadaşlar.
Don't get smart. How did you two get VIP tickets?
Changed more than you do.
Yani bütün elektronik cihazlar, kola makineleri de dahil hepsini hackleyebiliyoruz.
Yeah? What?
Something tells me if we run you shit stains through the system, we'll come up with plenty we can use. I need to see ID.
Evet, şu an güvenliğin konuşmalarını falan dinleyebiliyoruz arkadaşlar.
Both of you.
Oh, shit.
Yalnız oyun bazı yerlerde ağır İngilizce
All right.
Fine.
istiyor arkadaşlar.
I don't need ID.
Yani hikaye tam manasıyla anlamak için
I'd ask you to smile, but it works better if you don't.
Hey, man. I did not give you permission.
ancak bu tarzda oynanabiliyor. Yani en azından ne yapacağınızı falan İngilizce bilmeseniz de dahi anlayabiliyorsunuz. O konuda bir sıkıntı yok.
Bad boy. The police are about to lock this whole place down. I'm stuck unless we come up with a major distraction.
Evet abi.
I want to cut the power and slip past them.
Burada güvenlik var. Burayı hacklememiz lazım.
The whole stadium? I thought you wanted to keep the vigilante out of the business.
Evet, bize yardım eden elemanın nicki de Bad Boy 17.
Everything's connected to the city already with a serious firewall.
<laughs>
Right now, I need to get out of the stadium. Can you find me the nearest access point?
Evet.
In the next room. But you'll need to find someone with security clearance.
Security guard should have access.
Evet arkadaşlar.
These cops, there's gotta be one around.
Şurayı bir hackleyelim bakalım.
Hey, you Alan? Yeah, I am. You got an evacuation plan, right? Of course we do. Good, we need to get moving on it.
We're not going to evacuate 40,000 people so we can play cowboys and Indians. You got an isolated incident in the basement, we can close the basement.
Evet, şuraya geçelim.
I got no problem with that.
Şu elemanı hackleyeceğiz Arkadaşlar.
This whole place is about to fill up with That's gonna cause a panic. We need to shut the game down and get people out of here safely.
Evet, kodu aldık galiba. Evet, burası abi serverların bulunduğu bina olsa gerek. Evet, olayı hackledik. Ya da elektrik bölümü. Evet, silahımızı seçelim. Bir dakika abicim, ne yapacağız? Bir saniye dur. Ha evet, pardon ya. Biraz öküz oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Oyuna da yeni yeni alışıyorum. O yüzden ilerleyen dönemlerde biraz kendimi düzeltirim. Oo evet, stadyumun elektriğini kestik arkadaşlar ve bir karmaşaya neden olduk. Olaya giriş yapacağız.
This is PH2. Things are starting to look real ugly from up here.
Evet, elemanların dikkatini dağıttık. Çok güzel.
Destroyed a couple arc lights. We may have injured. We've got people filing off the field.
Şuradan ben kaykılabilir miyim abi? Oo, bir dakika.
Coordinating now with POS Ops to get the system back online. Bear with us.
Evet, arada bir ışık yanıyor. Oo, bir dakika dur. Dur bir dakika. Şu elemanın arkasından ben kaykılacağım. Bir saniye. Hop. Abi taklaya mı geleceğiz? Dur, dur, dur. Yalnız elemanın önünden geçtik arkadaşlar. Bizi fark etmedi. Evet abi. Olaya giriş yaptık şu an. Neyse ki kendimizi kurtarmayı başardık.
Where are you?
Arkadaşlar grafikler gerçekten 10 numara gözüküyor. Yani en azından onu söyleyebilirim. Oynanış dinamikleri olarak kendine has, yani kendine has dediğim, yani Watch Dogs olarak, sadece Watch Dogs olarak <laughs> değerlendirirseniz de gayet güzel bir oyun. Yani herhangi bir GTA ile kıyaslama yapmadan. Evet, şöyle bir ilerleyeceğiz abi. Bu arada haritada araç gör. Oo, bir dakika, ne iş? Evet, elektrikler geldi arkadaşlar. Şöyle koşalım bakalım. Yalnız bizi muhtemelen tespit ettiler ve biz şuradan araca giriş yapacağız. Neymiş abi? Mitsubishi Lancer. Yalnız muhtemelen araçların lisansları alınmamış arkadaşlar. O yüzden hop, bir dakika, şöyle bir geri girelim. Abi peşimize takıldılar mı? Trafik ışıklarını ekleyelim. Hop, şöyle bir kaçalım.
Bu arada arkadaşlar yani araç sürerken kokpit görüntüsüne de geçebiliriz. Aynen şu şekilde. Kokpit tasarımı hani bir araç yarışı oyunundaki gibi çok fazla detaylı değil ancak en azından bu tarz bir oyunda idare eder seviyede. Abi şurayı hackledim. Yalnız polisler, hop, kaçacağız abi. Taklaya gelmeden bunlardan kurtulmamız lazım. Yalnız ben şöyle tekrar dışa alacağım arkadaşlar. Evet. Dur bakayım. Evet, iki tane polis var arkadaşlar peşimizde ve onlara ekmemiz lazım. Hemen şöyle bir makasa girelim. Kaçtık mı abi? Çok güzel.
I needed this bad. Finally got the goddamn trigger man. Just need to break through.
Evet. Şöyle bir olaya gireceğiz bakalım abi.
Push Maury's hard.
Geri dönelim. Görev yerimiz neresi? Hemen bir bakayım abi. Evet, şurası.
I just get inside his head.
İşaretleyelim abicim.
The guilt is eating him up.
Ve olaya giriş yapalım.
I'll give him a couple of days. I bet he'll start reaching out.
Evet. Neymiş abicim? Evet. Hızlı seyahat edebiliyoruz. Yani hem araçlarla hem de metroları falan kullanarak. Hack dinamiklerimiz arkadaşlar bölüm bölüm ilerledikçe açılıyor ve farklı cihazları da hackleyebiliyoruz. Özellikle trenleri, metroları gibi bir anda kaçışımızı yapabiliyoruz. Evet, şu üst noktaya geldik. Bakalım abi. Bu arada ben şu ATM'yi hackleyeyim diyecektim ama henüz açılmamış. Oyunda mesela kazandığımız arkadaşlar çeşitli puan ve paralarla birlikte yeni silahlar alabiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar biraz GTA, biraz Splinter Cell ve biraz da Assassin's Creed olayına girmişler arkadaşlar. Hepsinin karışımı bir oyun olmuş.
I heard stories, man, that like nothing I ever seen before. You gotta walk away from this thing.
Evet, şu an olayı çözmeye çalışıyoruz. İlk elemanı yakaladık.
He's coming, right? Not like last time. Jackson, I
Evet, geçelim abi.
Bu arada dinlenebiliyoruz. Ben şöyle telefon konuşması bittikten sonra gündüz modunu alacağım arkadaşlar. En azından gündüz olayını da sizlere göstermek istiyorum. Grafikler gerçekten arkadaşlar harika görünüyor ve ben şu an oyunu en yüksek ayarda oynamıyorum. Onu da belirteyim. Çünkü video kaydı yaptığım için kasma yaşayabiliyorum arkadaşlar. Ancak bu şekilde bile gayet güzel görünüyor. Video harici ben kendim full ayarda oynadım arkadaşlar. Ve oyunun grafikleri gerçekten güzel. Evet, bu arada hack olayımızı, yani skill puanlarımız var arkadaşlar. Ve size de az önce dediğim gibi farklı hack olaylarına girebiliyoruz. Hemen sol alt kısımda neler yapabileceğimizi gösteriyor. Evet abi. Park direklerini açabiliyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet, köprüleri kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Ve yine dediğim gibi metroları hackleyebiliyoruz. Gerçi Watch Dogs'un videolarında çok fazlasıyla böyle metro olaylarını falan gösteriyordu. Evet, o da bu olay. Evet, metroları alalım abi. Hızlı kaçış için ideal. Evet, şöyle bir bakalım başka ne yapabiliyormuşuz. Neymiş abi? Evet, trafoları falan patlatabiliyoruz. Gayet güzel. Ben şunu da açmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle polislerden falan kaçarken bayağı bir işimize yarayabilir. Hemen şöyle yapalım abi. Bu neydi? Evet, köprüydü abi. Bu köprü olayına girmeyeceğim. Ekstra batarya. Evet. İşimize yarayacaktır. Evet abicim, açtık mı? Açtık. Çok güzel. Evet. <clears throat> Skill ağacı da bayağı bir geniş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dövüş dinamiklerimizi falan geliştirebiliyoruz. Gayet güzel olmuş. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, Watch Dogs'u kendi alanında, yani kendine has bir şekilde değerlendirirsek gayet güzel bir oyununu sunuyor. Neden bu oyunu GTA ile karıştırma yanlışına düştüler onu da anlamış değilim arkadaşlar. Yani bana kalırsa GTA'nın açık dünya oynanışında gerçekten üzerine yok. Yani çok kaliteli bir oyun. Yani bunu birçoğunuz zaten biliyorsunuz. Ancak bu oyunu da kendi çapında düşündüğümüz zaman gayet kaliteli arkadaşlar. Evet, şu an dinleneceğiz ve ben size gündüz dinamiklerini de göstereceğim.
Anywhere.
Evet, bu arada abi Aiden karakteri
I want to go to potty.
eski olayları görüyor. Muhtemelen rüya görüyoruz.
Okay, you're the boss. Go to potty.
Çünkü genelde ben introları geçtiğim için arkadaşlar, yani daha önceki oynadığımda çok fazla izlememiştim. Bu da oyunun ilk başında taklaya getirdiğimiz eleman. Yani belli abi, işin içinde bizim Teddy de her yerden çıkıyor abi. Watch Dogs'a bile uzanmış. <laughs> Evet, şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Watch Dogs çekilişi yapmıştım. Ve kazanan arkadaşa oyununu teslim etmiştik. Taha Aksay arkadaşımıza. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir olay yaptı. Ben oyunu kendisine teslim ettim arkadaşlar. Ve bana dedi ki abi sen dedi Watch Dogs'u çekeceksin. Yani anladığım kadarıyla hani en azından bir ilk izlenim çekeceksin dedi.
Sick of remembering
Dedi benim dedi abi oyunumu kullanabilirsin. Yani bana hediye ettiğin oyunu kendinde kullanabilirsin dedi.
a dream where a tiny face resting on my knows I was coming Or that little dance she did.
Kendisine gerçekten bu hareketi için çok teşekkür ediyorum.
It's always the same.
Öteki türlü ben bir tane de kendime alacaktım arkadaşlar. Gerek yok abi dedi, benden oynayabilirsin dedi. Ben de senin videolarını gerçekten severek takip ediyorum. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun böyle bir güzellik yaptı bize.
You can't remind me of things.
Ben de sizlere böyle
Love you for making distractions.
hediye aldığım oyundan şey çekiyorum arkadaşlar.
You can't hide from me.
İlk izlenim videosu çekiyorum. Evet, gerçekten böyle insanlara ihtiyacımız var. Yani herkes ya bu şekilde düşünceli olsa gerçekten hiçbir problem kalmaz. Sağ olsun böyle güzel bir olay yaptı bize. Yani benim bir tane daha masraftan kurtardı arkadaşlar. Evet, şöyle bir kameradan hackleme olayına giriyoruz. Evet, şu karşıdaki olayı arkadaşlar patlatabiliyoruz ve bir karmaşaya neden olup eğer çevrede görevliler falan varsa onların dikkatini çekebiliyoruz. Evet abi, burası da patlıyor. Şöyle bir olaya girelim bakalım abi. Yalnız burada bir eleman arıyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle bir kamerayı hackleyerek etrafa bir göz gezdireceğiz. Bu ne abi? Evet, bu eleman taklacı bir elemana benziyor. Bir bakalım. Evet, şu an konuşmasını dinledik arkadaşlar ve anladığım kadarıyla
That guy's out of control. I'm not gonna let him hurt anyone today. A simple trace of his call and he's mine.
elemanı çözdük. Evet, şöyle bir haritaya bir bakalım arkadaşlar. Haritada çeşitli noktalar bulunuyor. Gördüğünüz gibi farklı farklı işler alabiliyoruz. Yani kendi görevimizin haricinde farklı işleri de yapabiliyoruz. Yani yan görevler mevcut. Silahçı dükkanımız var abi. Böyle ATM'leri falan hackleyip silah olayına girebiliyoruz. Bu ne abi? Bir bakalım. Evet, eleman şurada galiba anladığım kadarıyla. Evet, şöyle bir karşıya geçelim.
Evet, konuştuğu kişinin yerini tespit ettik ve olaya giriş yapacağız.
Right. He's here somewhere. Just move carefully. Don't get spotted. Let the profiler do the work.
Evet, bir bakalım. Saklanarak ilerlememiz mi gerekiyor abi?
I'm really close now.
Evet, şu an
Find this guy.
olaya girdik abi. Etrafta bir abicim şey var mı? Hemen bir bakalım.
She must be the woman he's after.
Evet, kamera var. Ben şuradan olaya gireceğim abi.
This guy's close. Feel it.
Şuna bir geçelim. Yok, burası kör nokta.
Hey, we need to talk.
There's nothing to talk about. We're done. Deal with it.
Nerede abi eleman? Şunu mu ekleyeceğiz?
Get away! I'll scream!
I'll teach you. We're not done. We're not done.
Hop. Ne iş lan? Ne oluyor? Abi ne iş? Ne yapıyorsun lan sen orada? Kadını pataklıyor. Gel lan buraya sen. Öyle kadına el kalkar mı? Abi bak görevi de unuttum. Bak elemana sardırıyorum şu an. Gel buraya. Ha, görevimiz buymuş zaten. Gel buraya. Taklacı seni. Hop. Ne oluyor lan sen öyle? Kadına el kalkar mı? Barzo. Evet. Olayı hallettik arkadaşlar.
Shit, what did I got?
Yani var ya, senin normalde görev olduğunu bilmiyordum.
Could have moved quicker.
Sırf kadına vurduğun için peşine koştum.
Could have saved her.
Zaten taklacıymışsın. İyi orada. Uzan abi 2.80. Evet. Şöyle bir bakalım abi. Bir tane skill olayımız açılmış. Hemen ne gelmiş abi? Ne iş? Yok. Olay yok abi burada. Bir saniye. Neyse, daha sonra olaya gireriz arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim bakalım. Evet. Bu arada şöyle şurayı kapatayım arkadaşlar. Radyoyu çalmayacağız. Maalesef telif haklarından dolayı.
Vicky, hey, I know the party's here.
Evet, görev yerimize doğru ilerleyeceğiz. Ben hemen şöyle görev yerimizi işaretleyeyim.
It's almost over.
Oradan yardıralım abicim.
Where are you?
Hop.
I'm on my way.
Geç abicim, geç.
You make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you.
I miss you too. Be there.
Evet, olaya giriş Yapacağız.
Sorry, Nick, I need to take this. I'll see you soon.
Good. You got out.
Evet.
Look, if you need some wheels, give me a call.
Arkadaşlar harita da gerçekten çok kullanışlı olmuş.
You'd rather register yourself at a car dealer?
Yani oyunda ben GTA ile karıştırılmasının
Questions. This guy and you if you need it.
I just might.
haricinde çok fazla böyle hani bir problem görmedim.
Oh, he's all sunshine and buttercups.
Bazen optimizasyon sıkıntılarıyla karşılaşabiliyoruz.
I'm gonna dump him at my little place.
Muhtemelen ilerleyen dönemlerde bunun için bir yama çıkartılır ve bu
Yeah, fine. Whatever.
Goes against your better nature, huh?
sorun ortadan kalkar. Onun haricinde GTA ile kıyaslamadığımız sürece fena bir oyun değil arkadaşlar.
Pop 'em and be done, but you pay me right, I'll keep you alive as long as you want. I do work for a paycheck.
Onu da söyleyebilirim. Evet abicim, neymiş? Evet, farklı olaylara girebiliyoruz. Neyse ona bakarız abi. Şöyle bir görev yerine doğru ilerleyelim. Evet, şurayı bir ekledik. Yalnız bize sıkıntı oldu. Evet, Big Brother'ın yanına geldik arkadaşlar. Şu an oyunun ana görevlerini yapıyoruz. Dilerseniz ilk izlenim videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Oyun gayet güzel görünüyor. Her zaman dediğim gibi başka bir oyunla kıyaslanmadığı sürece kendi çapında gayet güzel bir oyun. Ve dediğim gibi bu videoya yeterli beğeni ve istek gelirse Watch Dogs serisine başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.